Siz de fark ettiniz mi? Oyun sektörü bazen çok güzel saçmalıyor. Mesela bir dönem yazı tabanlı RPG'ler öldü demişlerdi. Ama sonra iki tane komünist çıktı, Disco Elysium'u yaptı ve Metacritic'te bir numaraya yerleşti. Tek oyunculu AAA oyunlar bitti dediler, God of War ve Elden Ring gelince suspus oldular. Co-op oyunlar tutmaz dediler, It Takes Two çıktı, yılın oyunu ödülünü aldı. Yani demem o ki her seferinde saçma bir argüman öne sürüyorlar ve bunu da trend bu abi, sistem böyle diyerek savunuyorlar. Ama günün sonunda bir bakıyorsunuz ki en güzel oyunlar sisteme meydan okuyarak, sektörün dayattığı kuralları yerle bir ederek ortaya çıkmışlar. İşte bugün o oyunlardan birinin hikayesini anlatacağım sizlere. Şanlı bir direnişin hikayesini. Bir zamanlar klasik rol yapma oyunları oyun dünyasının kalbiydi. Ultima, Might and Magic ve Wizardry gibi seriler yüz binleri büyülüyordu. Oyuncular sadece hikayeyi oynamıyor, kendi hikayelerini yazıyordu. Ama sonra bir şey oldu. Bir devrim, bir dijital patlama, 3D teknolojisi. Ekranlar bir anda düzlemlerini kaybetti. Doom geldi ve oyun dünyası ilk kez mermi sesleriyle yankılandı. Quake sahneye çıktı, poligonlar yeni bir çağın tapınağına dönüştü. Metin kutularının yerini tüfek namluları aldı. Dünya hızlanmıştı. Kimse okumak istemiyordu. Kimse düşünmek istemiyordu. Sadece ateş etmek istiyorlardı. Klasik RPG'ler yavaş, eski moda, hatta ölü sayılıyordu. Ama o toz bulutunun ortasındaki birkaç deli hala ters yöne yürüyordu. O delilerden biri Belçika'nın Gent şehrinde küçük bir apartman dairesinde Larian'ı kurdu. Elden düşme bilgisayarlar, yerde pizza kutuları, masada Dungeons and Dragons kitapları ve tüm bu kaosun ortasında dikilen takıntılı bir hayalperest. Swen Vincke. Masaüstü rol yapma oyunlarıyla büyümüş. Oyuncular neden kendi hikayelerini yazamasın diye soruyor ve o sorunun peşini 40 yaşına kadar bırakmıyor. Etrafında aynı hayale inanmış bir ekip vardı. Hepsi Swen'e bir oyun geliştiricisinden çok bir kahraman gibi bakıyordu. Onun inadı onların pusulasıydı. Ve sonra bir mucize oldu. 98'de BioWare Baldur's Gate adında klasik bir RPG çıkardı. Herkesin ölü sandığı bir tür küllerinden doğdu. Milyonlar sattı. Eleştirmenlerden tam not aldı. RPG geri döndü manşetleri atıldı. İşte bu haber Belçika'daki o küçük ofise umut ışığı gibi düştü. Demek ki hala bir şans vardı. Demek ki insanlar hikaye istiyordu. Karakter istiyordu. Larian için bu biz de yapabiliriz anıydı. Ve mucizeler devam etti. Kısa bir süre sonra Larian ilk büyük oyun projesi The Lady, The Mage and the Knight için Ubisoft'la anlaşma imzaladı. Küçük bir stüdyo için bu masal gibiydi. Ubisoft destek verecek, oyun tüm Avrupa'ya dağıtılacaktı. O küçük dairede kimse başka bir şey düşünemiyordu artık. Ama siz de bilirsiniz ki masalların bir alışkanlığı vardır. Gerçeğe fazla yaklaşınca bozulurlar. Ubisoft birkaç ay sonra projeyi iptal etti. Sebep olarak ne dediler biliyor musunuz? Bu tür oyunlar artık satmıyor.
Evet, daha geçen yıl aynı türde rekor kıran Baldur's Gate'e rağmen bu saçma bahaneyi sundular. Ama yine de Larian hemen moral bozmadı. Bunu basit bir talihsizlik olarak gördü. Kısmet dediler. Belki bir dahaki sefere olur diye düşündüler. Oysa nasıl da yanılıyorlardı. Tutkularının ve yeteneklerinin yeterli olacağını sandılar. Ama sistemin acımasızlığını hesaba katmadılar. O gün gözlerinden umut fışkıran bu ekip için yenilgi yılları daha yeni başlıyordu. Larian oyunlarının neden başarısız olduğunu merak ediyor musunuz? İşte karşınızda CDW, açılımı Compact Disc Word yani CD dağıtıcısı. Gerçek anlamıysa yaratıcılığın katili. Aslında kendileri bir yayıncı bile değildi. Bildiğiniz dümdüz bir distribütördü. Yani olay şuydu. Bir takım küçük yapımcılar tamamen kendi imkanlarıyla oyun yaparak CDW'nin kapısını çalıyordu. CDW de tamam kardeşim, ben bunları tanıtırım. Sonra da bir güzel kutular satarım. Her satıştan da payımı alırım ama bak ha deyip kenara çekiliyordu. Oyun nedir, nasıl yapılır, nasıl olmalıdır en ufak bir fikirleri bile yoktu. Ama maalesef o dönemler Larian gibi bağımsız yapımcılar için başka seçenek de yoktu. Çünkü EA ve Activision gibi Amerikan devi yayıncılar sadece büyük stüdyolarla çalışıyordu. Geri kalan herkes kırıntılarla yetinmek zorundaydı. CDW işte o bağımsız oyunları dağıtarak büyüdü. Sudden Strike ve Cossacks gibi başarılı oyunlar yayınlayarak bağımsızların kurtarıcısı gibi davrandılar. İşler iyi gidiyor, karlar yükseliyordu. Kendilerini Avrupa'nın Electronic Arts'ı sanmaya başlamışlardı. Ama bir dakika, bir dakika. Bu hikaye Larian'ın başarısızlığına bağlanacak sonuçta. Kanalı düzenli takip edenler çok iyi bilir. Bir yerde yetenekli geliştiricilerin oyunları üst üste çakılıyorsa orada genelde ne vardır sizce? Doğru bildiniz. Yatırımcılar. CDW 2000 yılında Frankfurt borsasına açıldı. Böylece şirkete büyük sermayedarlar da dahil oldu. Artık yayınlayacakları oyunlar için geliştirici stüdyoya bütçe desteği de veriyorlardı. Yani Larian 2002 yılında CDW ile anlaştığında ortada şöyle bir denklem vardı. Bir tarafta CD dağıtıcısı esnaf kafası bir yönetim var. Diğer tarafta da hadi şu oyunları hızlıca yayınlayın da bir an önce kar edelim diye baskı yapan yatırımcılar var. Tam ortada da bu manyakların arasında oyun yapmaya çalışan Larian var. Gelin bu denklemden ne çıktığına beraber bakalım. Yıl 2002. Oyun Divine Divinity. Oyun potansiyel doluydu. Eleştirmenlerden büyük övgüler aldı. Ama CDW yatırımcı baskısı yüzünden oyunu bitmeden piyasaya sürdü. Teknik sorunlar sebebiyle ticari başarısı sınırlı kaldı. Tanıdık geldi mi bu tablo size? Hadi devam edelim. Yıl 2004. Oyun Beyond Divinity. CDW bir yıl içinde devam oyunu istiyoruz. Yeni fikre gerek yok. Gerekirse aynı oyunu bir daha yapın diyerek Larian'a baskı yaptı. Ekip yorgundu. Kaynak yoktu. Oyun çıktı ama ruhsuzdu. Eleştiriler ortalama, satışlar zayıftı. Swen Vincke kalbimizle değil korkumuzla yaptık diye açıklama yaptı.
Yıl 2009. Oyun Divinity 2 Ego Draconis. Larian'a izometrik kamerayı bırakın 3D'ye geçin dediler. Larian istemese de geçmek zorunda kaldı. Motor sorunluydu. Süre azdı. CDW destek vermedi. Henüz tamamlanmamış ve potansiyeli boğulmuş bir oyun çıktı. Yani dostlarım, CDW 3 oyun boyunca aynı hatayı yaptı. Her defasında Larian'ı biraz daha tükettikçe kendi sonunu da hazırladı.
There were a lot of sleepless nights and
Ve 2010'da CDW battı. Ama Larian hala oradaydı. Tıpkı bir Souls şövalyesi gibi güçlükle nefes almaya çalışıyordu. Yaralıydı, yorgundu ama hala pes etmemişti. Ard arda gelen başarısızlıklar, dibe vurmuş bir itibar ve borç içinde yüzen bir stüdyo. Larian zor durumdaydı. Ama gerçekten zor durumdaydı. Swen'in dediğine göre her sabah yeni bir mucizeye ihtiyaç duyarak çalışıyorlardı. Ve şimdi size asla duymak istemeyeceğiniz bir şey söyleyeceğim. Larian ayakta kalabilmek için çocuklara eğitim oyunu yaptı. Evet, yanlış duymadınız. Baldur's Gate 3'ü yapan dehalara 7 artı 8 kaç eder sorusu için seviye yazdırdılar. Ve işte bu dostlarım bir kopma noktasıydı. Swen aynaya baktı ve acı gerçekle yüzleşti. RPG efsanesi olmak için çıktıkları yolda 3-5 kuruş uğruna çocuk eğlendiriyorlardı. Geçmişi düşündü, arkadaşlarını düşündü ve sonunda kendine itiraf etti. Aslında hayal ettikleri şeyi hiçbir zaman hayata geçirememişlerdi. Üstelik sorun ekipte değildi. Sorun lanet olası yatırımcılardaydı. Swen'in kafası bir anda netleşti ve artık yeni hedef belliydi. Klasiklere selam çakan, elementlerin birbirine çarptığı, her hamlenin sonuç doğurduğu sıra tabanlı bir RPG. Swen yatırımcı kapılarını tek tek kapattı. Eğer kurtulacaksak bunu oyuncularla birlikte yapacağız dedi. Ve 2013'te Kickstarter kampanyası başlattı. Eğer siz de bizim gibi düşünüyorsanız bize inanın dediler. Bu sadece bir bağış kampanyası değildi. Bu oyun endüstrisine açılmış bir savaş ilanıydı. Ama insanlar inandı. Binlerce oyuncu cebindeki son kuruşu gönderdi. Ve Larian sadece para değil, umut da topladı. Aylarca ofiste uyudular. Yeri geldi kendi ceplerinden ödediler. Ve yıllarca bastırdıkları tutkuyla Divinity Original Sin'i yaptılar. Küçük bir ekibin inadıydı bu. Uzun diyaloglar, karmaşık sistemler, izometrik kamera, yatırımcıların bu satmaz dediği ne varsa hepsini yapmışlardı. Ve işe yaradı. Divinity Original Sin beklenmedik bir patlama yarattı. Eleştirmenler onu RPG türünü yeniden tanımlayan oyun olarak selamladı. Satışlar Larian'ı iflastan çekip çıkardı. Ama aynı zamanda üzerlerine yeni bir yük bindirdi.
Artık herkes onlardan daha fazlasını bekliyordu. Swen biliyordu, bu başarı bir tesadüf değildi. Bunu oyuncular sayesinde başarmışlardı. Ve tıpkı önceki sefer olduğu gibi yatırımcılara değil yine oyunculara döndüler. Biz bir kez daha inandık, siz de yeniden inanın dediler. Yeni hedef belliydi. Daha derin diyaloglar, daha akıllı sistemler ve 4 kişilik bir hikayede her seçimin dünyayı değiştirdiği Divinity Original Sin 2. Kickstarter yeniden açıldı ve bu kez sadece destek değil, bir dalga geldi. İlk günde fonun yarısı tamamlandı. Birkaç hafta içinde hedefler bile aşıldı. Larian artık sadece bir stüdyodan ibaret değildi. Oyuncularla birlikte oyun yapan bir halk hareketine dönüşmüştü. Ve bu hareket 2017'de zirveye ulaştı. Divinity 2 çıktığında eleştirmenler rol yapma türünün altın çağı geri döndü diyordu. Metacritic puanı 93'tü. Satışlar daha ilk haftadan 1 milyonu geçti. Küçük bir stüdyo türün mirasını yalnızca yaşatmamış, onu yeniden tanımlamıştı. Ama siz de biliyorsunuz ki her zafer yeni bir yük getirir. Oyuncuların yeni oyun için beklentisi arşa çıkmıştı. Larian artık küçük bir ekip olarak bu beklentiyi karşılayamazdı. Küresel ölçekte bir stüdyo olmaları gerekiyordu. Yeni ofisler açtılar. Kanada, İrlanda, Malezya, ama bu büyümenin bir bedeli vardı. Artık kendi kaynakları yetmiyordu. İşte o noktada Tencent Games devreye girdi. Yaklaşık %30'luk bir azınlık hissesiyle Larian'a ortak oldular. Ama bu klasik bir yatırımcı ilişkisi değildi. Tencent yalnızca finansal destek sağladı. Yaratıcı kontrol yine Swen Vincke ve ekibinin elindeydi. Yani para girmişti ama ruh aynı kalmıştı. Bu yüzden de Larian indie bir geliştirici olarak kabul edilmeye devam etti. Ve tam da yeni oyun için kolları sıvamışken hiç beklemedikleri bir teklif aldılar. Dungeons and Dragons evreninin kalbinde doğan, 20 yıldır sessizliğe gömülmüş o efsane Larian'ın kapısını çaldı. Baldur's Gate. Swen bu haberi ilk duyduğunda gülümsedi ve sadece şunu söyledi. Yıllardır kendi yolumuzu çizdik. Demek ki o yol bizi buraya getirmiş. Artık sadece kendi oyunlarını değil, bir kuşağın hayalini de omuzlayacaklardı. Oyun 6 yıl boyunca geliştirildi. Erken erişime açılarak gerekli finansal kaynak sağlandı. Oyunun her aşamasında oyuncuların fikri de dikkate alındı. Larian bu oyunu da oyuncularla birlikte yaptı. Ve 2023'te Baldur's Gate 3 çıktı. Hem indie hem de AAA. Yani imkansız denileni başaran bir oyun. Sadece yılın değil, belki de son 10 yılın en büyük RPG'si. Sektörün önde gelenleri Baldur's Gate 3'ün kalitesi karşısında bozguna uğradılar. Bir zamanlar yatırımcılar yüzünden çocuk oyunu yapan o küçük ekip şimdi endüstrinin devlerine ders veriyordu. Bazı geliştiriciler oyuncuların beklentilerini yukarı çekip sektöre zarar veriyorsunuz, bizim böyle RPG'ler yapabilmemiz mümkün değil diyerek ağladılar. Ve onlar ağlayarak günlüğüne yazarken Baldur's Gate 3 ödül törenlerini silip süpürdü.
Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3.
Swen bu başarı karşısında şunları söyledi. Biz hiçbir zaman piyasanın istediği oyunları yapmadık. Biz oyuncunun hak ettiği oyunları yaptık. Ama bence bu sadece bir başarı hikayesi değil. Burada çok daha büyük bir şey oldu. Larian yatırımcıları tedirgin etti.
I am the danger.
Çünkü yaptıklarıyla iki şeyi ispatlamış oldular. Birincisi, Divinity 2 gibi AAA kalitesinde bir oyunun yatırımcılar olmadan da yapılabileceğini gösterdiler. Onların kar mekanizmasını ortadan kaldırdılar. İkincisi, Tencent'la ortak olsalar bile yaratıcı kontrolü asla yatırımcılara bırakmadılar. Onların otoritesini sarstılar. Ve belki de en önemlisi, bunların hepsini öyle kaliteli oyunlarla yaptılar ki oyuncular da şunu sorgulamaya başladı. Madem böyle oyunlar yapmak mümkündü, o zaman şimdiye kadarki çöp oyunlarınıza neden 60 dolar verdik? Hikayemiz burada bitiyor aslında. Ama kapanıştan önce söylemek istediğim bir şeyler daha var. Normalde oyun şirketleri proje bazlı çalışırlar. Yani bir oyun üretilirken çalışanlar sözleşmeli bir şekilde işe alınır, oyun bittiğinde de işten çıkartılırlar. Sektörde iş değiştirmek çorap değiştirmek gibidir yani. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Larian bu insanlık dışı modeli asla benimsemedi. Onlar için oyun yapmak bir proje değil, bir hayat biçimiydi.
We had a lot of fun. We really had a lot of fun.
Larian'da işten çıkarma oranları sektör standartlarına göre oldukça düşüktü. Birçok geliştirici bir oyundan diğerine geçerek stüdyoda kalmayı başardı. Yani Larian sadece oyun yapmadı. Bir topluluk, bir aile, bir kültür inşa etti. Ve belki de Baldur's Gate 3'ü özel kılan tam olarak budur. Sadece para için değil, aidiyet için çalışan geliştiriciler. Yatırımcıya değil, birbirine güvenen insanlar. Larian sıradan bir stüdyodan çok daha fazlası haline geldi. Sermayenin şekillendirdiği bir endüstride oyunları yatırımcıların elinde oyuncak olmaktan kurtardılar ve yeniden oyunculara verdiler. Dolayısıyla Baldur's Gate 3 sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir hatırlatmaydı. Gerçek yaratıcılık sisteme boyun eğmemekle başlar.